Tarihte bugün yirmi iki Ekim. yirmi iki Ekim bin altı yüz. Kanije Kalesi fethedildi. Sultan üçüncü Mehmet döneminde Sadrazam Damat İbrahim Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu, Macaristan'ın elindeki Kanije Kalesi'ni kırk gün süren kuşatmanın ardından fethetti. Kuşatmanın ortalarında Philip Emanuel'in komutasındaki yirmi bin kişilik ordunun kalenin yardımına gelmesi fethi geciktirdi. Kalenin alınmasıyla Beylerbeyi'nin merkezi Kanije'ye taşındı. Kanije'nin Beylerbeyliği Tiryaki Hasan Paşa'ya verildi. Üçüncü Mehmet fetih başarısından sonra Damat İbrahim Paşa'ya kendisi padişah olduğu sürece sadrazam olarak kalacağı garantisini verdi. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz Amasya Protokolü. Amasya'da Mustafa Kemal Paşa ile İstanbul Hükümeti'nin Bahriye Nazırı Salih Hulusi Kezrak arasında Amasya Protokolü imzalandı. Sivas Kongresi'nde görüşülen esaslar üzerine imzalanan protokole göre hiçbir himaye ve manda kabul edilmeyecek, Türk vatanının bağımsızlığı ve bütünlüğü esas alınacaktı. Müslüman olmayan topluluklara Türk devletinin egemenlik haklarını zedeleyecek haklar verilmeyecekti. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından tanınacaktı. Amasya'da kabul edilen ve imzalanan protokolle İstanbul Hükümeti Anadolu'da kurulan Heyeti Temsiliye'yi de resmen tanımış oldu. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz altmış iki Amerikan donanması Küba'da. Amerikan Başkanı John Fitzgerald Kennedy, Küba'da Sovyet füzeleri olduğunu açıkladı ve tehdit unsuru olarak gördüğü bu füzelerin kaldırılması için Amerikan donanmasını Küba'ya gönderdi. Dünyayı Amerika ve Sovyetler Birliği arasında nükleer bir savaş tehlikesiyle karşı karşıya getiren bu olayın sonucunda Sovyet füzeleri Küba'dan kaldırıldı. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise Amerika ile Sovyetler Birliği nükleer silahların yayılmasını engellemek için Moskova'da nükleer silah denemelerinin kısmi yasaklanması anlaşmasını imzaladılar. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz altmış dört Sartre Nobel ödülünü reddetti. Ünlü Fransız yazar ve filozof Jean-Paul Sartre, kendisine verilmek istenen Nobel ödülünü yapıtlarına ve politik konumuna zarar vereceğini söyleyerek geri çevirdi.
yirminci yüzyıla damgasını vuran düşünürlerden biri olan Sartre, varoluşçu felsefenin temellerini atarak Fransız aydınlarının temsilcisi oldu. Hayatı boyunca politikanın içinde yer alan Sartre, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar tarafından hapse atıldı ve çıktığında direniş hareketine katıldı. Fransa'nın Cezayir'i işgalini eleştiren yazar, Vietnam Savaşı'nda meydana gelen katliamların sorgulandığı Russell Mahkemesi'nde başkanlık yaptı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sağlık problemlerinden ötürü politik hayattan uzaklaşan Sartre, bin dokuz yüz seksen yılında Paris'te hayatını kaybetti.